Şey, çok sabır olan
Çok sabır olan.
Hissettir abi.
Sürecinin ikinci dalgasıyla birlikte iş yerlerimizi gene 3 aylık bir süreye kapatmak durumunda kaldık. Bu süre zarfından sonra ikinci normalleşme süreciyle beraber tekrardan işlerimizi faaliyete geçirdik. Müşterilerimizi %50 kapasiteyle ağırlamaya çalışıyoruz burada. Sosyal mesafe kurallarına uyarak. Birinci normalleşme sürecinden itibaren devam eden süreci ikinci normalleşme sürecinde de sağlıklı bir şekilde yürütmeye devam edeceğiz. Müşterilerimiz ilgili, hamam kültürünü özlemişler. Ağırlamaya devam ediyoruz.
Neler var efendim? Ne hizmetler veriyorsunuz?
Yarı olimpik yüzme havuzumuz, Türk hamamımız, sauna, buhar odası, kar çeşmesi, şok kovaları gibi ünitelerimiz var. Bunları müşterilerimiz tek giriş ücreti ödeyerek kullanabiliyorlar. Şu an kese ve masaj en çok özlenen. Müşterilerimiz 3 aylık sürede bayağı bir özlem duymuşlar.
Kirlenmişler yani, öyle mi?
Kirlenmişler, doğrudur. Gelip çok bunu talep ediyorlar bizden. Biz de karşılamaya çalışıyoruz kendilerini.
Hamam sektörünün daha modernize haliyle Gökdere'de, Bursa'da hizmet vermekteyiz. Tedbirler kapsamında tesisimiz ikinci kez kapatıldı.
Kaç ay kapalı kaldınız?
3 ay kapalı kaldıktan sonra yeni normalleşme süreciyle birlikte tekrar faaliyetlere başladık. Müşterilerimizin talepleri de oldukça güzel. Biz de bunları oldukça karşılamaya çalışacağız.
Kapalıyken sürekli arayan soranlar oluyor mu? Oluyor muydu?
Kapalıyken arayan soran olmakla birlikte tesisimize ziyarette de bulundular. Açık mısınız, gelmek istiyoruz artık yani diye.